Birçok hastaya ambulans aldıktan sonra biz arkada konuşuyoruz. Böyle aile gibi oluyoruz arkada. Muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Onlar bize işiniz çok zor, çok zorlanıyorsunuzdur diyorlar. Biz de onlara işimizin artılarından ve eksilerinden bahsediyoruz. Evet, zor. Sevmeden yapılabilecek bir şey değil. Ben ve en azından benim gördüğüm bütün ekip arkadaşlarım, çalıştığımız birçok insan bu işi çok canı gönülden yapıyorlar. O ambulansa aldığımız teyzeler, amcalar, teyzeler, amcalar değiller aslında. Benim annem olabilir, senin baban olabilir gözüyle yaklaşıyoruz. O çağrı düştüğünde gittiğimiz vaka arkadaşımız olabilir, sevdiğimiz olabilir, çocuğumuz olabilir diye bakıyoruz. Bir dakika daha önce, bir saniye daha önce gidersek birinin hayatını değiştirebilir miyiz? Birinin annesinin hayatını, çocuğunun hayatını, sevdiklerinin hayatını değiştirebilir miyiz diye bakıyoruz olaylara hep. Bir gün bize de gelebilir bir ambulans. Bunun da bilincindeyiz. Buna göre davranıyoruz. İnsanları sevdiğimiz için, onların acılarına ortak olduğumuzu fark ettiğimiz için de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.